iki bin yirmi ikinin herkese daha iyi bir yıl olmasını dilerim. Şu anda dış politika bakımından aklımda üç husus var. Bir tanesi çok çarpıcı bir resim. Şam'da Noel kutlaması. İç harp devam eden bir ülkede böyle bir Noel kutlaması şaşırtıcı. Ha, Noel'i kimler kutladı? Muhtemelen büyük ölçüde Hristiyanlar. Hristiyanlar başından beri Beşar Esad'ı destekliyor. Çünkü Müslüman kardeşlerin şu veya bu şekilde iktidara gelmesinin kendileri bakımından ne kadar sakıncalı olacağını görüyorlar. Anlaşılan o ki Beşar Esad çok daha uzun bir süre farklı bir gelişme olmazsa Suriye'nin başında olacak. İkinci dikkati çeken husus Ermenistan'la ilişkileri daha ileriye götürmek. iki bin on Mayıs ayında bir protokol imzalanmıştı. O yürürlüğe giremedi. Şimdi her iki tarafta özel temsilci atadı. Muhtemelen bir protokol, yol haritasını görüşecekler. Bunun Moskova'da yapılması beni biraz şaşırttı. Ben olsam bunun İsviçre gibi tarafsız bir ülkede olmasını tercih ederdim. Umalım ki mutabakata varılacak protokol iki bin ondaki protokolün gerisine düşmesin. Yani şu bakımdan bir ortak tarih komisyonu kurulması önerilmişti soykırım iddiaları konusunda. Bu önemli bir gelişmeydi. Herhalde bu metinde bunun da yer almasını ben şahsen beklerim. Sınır açılması konusu halledilmiş vaziyette. Çünkü Azerbaycan bir zafer kazandı. İşgal altındaki topraklarını tekrar ülkesine kattı. Üçüncü dikkatten kaçabilecek bir mesele Rusya Federasyonu'nda bir kanun kabul edildi. Bundan böyle Cumhurbaşkanı tabirini sadece Rusya Federasyonu Cumhurbaşkanı, yani şu anda Putin kullanabilecek. Bu neden oldu diye düşünürsek, Tataristan gibi muhtar ülkelerin liderleri de çıkanı sıfatını kullanıyorlardı. Şimdi onlar kullanamayacaklar. Anlaşılan orta ve uzun vadede Rusya Federasyonu bu tür otonom bölgelerin ileride bağımsızlığa yönelebileceklerinden endişeli. Çünkü Rusya'da Müslüman nüfus yükseliyor, Hristiyan nüfus azalıyor. Zaten Rusya, Türkiye'nin Orta Asya'da etkin olmasından rahatsız. Çünkü Orta Asya'yı arka bahçesi gibi görüyor. Nasıl ki Kafkasları da eskiden arka bahçesi gibi görür idi.
Durum bu. Gelişmeler böyle. Aslında dış politikada Türkiye şu anda malum iç meseleler, döviz konuları dolayısıyla büyük ölçüde içine dönüyor. Hayırlı yıllar dilerim efendim.